Merhaba arkadaşlar, altı Aralık Salı iddaa tahminleri, banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumları ile sizlerleyim. Saat on sekizde Dünya Kupası'nda Fas'la İspanya karşı karşıya geliyor. Fas'ın son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, iki beraberlik aldı. Hırvatistan'la ve Paraguay'la sıfır sıfır berabere kalıp Kanada'yı iki bir, Belçika'yı iki sıfır, Gürcistan'ı üç sıfır yendi. İspanya'nın son beş maçına baktığımızda üç galibiyet, bir beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Costa Rica'yı yedi sıfır, Ürdün'ü üç bir, Portekiz'i bir sıfır yendi. Almanya ile bir bir berabere kalıp Japonya'ya iki bir mağlup oldu. Saat on sekizde Dünya Kupası'nda oynanacak olan Fas İspanya karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu üç buçuk alt. Saat yirmi birde İspanya La Liga ikide Oviedo ile Las Palmas saat yirmi birde karşı karşıya geliyor. Oviedo'nun son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Tenerife'yi bir sıfır, Mirandes'i bir sıfır yendi. Ponferradina ile bir bir, Torrelavega ile iki iki berabere kalıp Villarreal'in B takımına iki bir kaybetti. Las Palmas'ın son beş maçına baktığımızda iki galibiyet, iki beraberlik, bir mağlubiyet aldı. Teruel'i bir sıfır, Tenerife'yi üç bir yenip Levante ile ve Eibar'la bir bir berabere kalıp Burgos'a iki sıfır mağlup oldu. Saat yirmi birde İspanya La Liga ikide oynanacak olan Oviedo Las Palmas karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu sıfır iki çifte şans. İzleyip vakit ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Bol şanslar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.